Bana bir tane şey verdiler, akbil verdiler, tam bedava. Her yere gidiyorum.
Oh!
Her yere gidiyorum, her yere gezdim. Canım bir sıkıldı, dedim ki bir Söğüt çeşme yapayım geleyim dedim.
İyi yapmışsın.
Ha, içim açıldı vallahi.
Oh, oh, oh.
Sana bedava mı şimdi?
He.
Benim de öğrenciliğim bitti. Ben tam mı basacağım?
Şey yaparsın. Arada dedenden alırsın, sen de kullanırsın.
Yok öyle bir şey. Vermem. Başkası kullanırken görürlerse alıyorlarmış, bir daha da geri vermiyorlarmış. Ben vermem ona. Hem benim gezip göreceğim yerler var.
Neresi?
Mesela Beylikdüzü'nü çok merak ediyorum. Hiç gitmedim, öyle bir yer var.
Git, ben zaten ehliyet alacağım.
Ha. Al, sanki bizim arabamız var.
Baba?
Oğlum o şirket arabası. Bunu karıştırma onu. Oğlum sen daha küçücüksün. Sen daha ufacıksın, çalışırsın, kendin alırsın.
Ufak falan değilim. Senin karşında reşit bir birey var.
Yapma ya.
Evet.
Reşit Birey mi var? O zaman gel bakayım.
Büyüdüm ben artık.
O zaman gel. Hadi, hadi. Beni indirsene. Hadi gel.
Yarabbim.
Hadi gel. Hadi gel.